Evet arkadaşlar, şu anda Crown Intercom'un açılışını yapıyoruz. Şöyle. Evet. Evet. Açılış şu şekilde. İçinden şöyle çıktı. Evet. Bu çıktı. Şöyle. Geri tekrar yerine koyalım. Şöyle bir şarj kablosu çıktı ve diğer aparatları çıktı. Şimdi bunu ve burada da e, yedek renkler çıktı. Şu anda kırmızı takılı. Burada da yedek renkleri çıktı. Şurada. Bu U S B kablosu. Bunlar da diğer aparatları. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yapışkanları anlamaya çalışıyorum. Kulaklık seti ve mikrofon seti. Şurada da her zamanki gibi garanti belgesi. Şimdi bunu e, makinamızı ne yapıyoruz? Önce bir şarj ediyoruz. Şarj ettikten sonra tekrar testini yapacağız inşallah.